Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manifest bilmeceleri yapıyorum. Part bire. Hoş geldiniz. Evet, başlatıyorum. Yapalım bakalım.
Türkiye'nin ilk kız grubu Manifest'i ne kadar iyi tanıyorsun? Her soruda grubun üyeleri hakkında yeni bir detay keşfedeceksin.
Sesini açalım.
Bu videoda sizi Manifest dünyasına götüreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu dans sahnesi hangi Manifest şarkısında geçiyor?
Siz de benimle cevaplayın.
Hatırlayabilecek misin?
Arıyor tabii ki. Siz de cevaplayın bu arada. Kaç tane doğru yaptığınızı yorumlara yazın. Arıyor.
Grubun en büyük üyesi kimdir?
Hem. İlk siz söyleyin. Ben buldum. Tamam, sıra bende. Bence Mina. Sesini birazcık kısayım.
Bu sefer de grubun en küçük üyesini tahmin et bakalım dostum.
Sıra ilk siz yapıyorsunuz, sonra ben yapıyorum. Evet, sıra bende. Bence Lidya. Çünkü Lidya diğer... Ne? Lidya daha küçük gösteriyor ama.
Bulanık fotoğrafta hangi ikili saklı bulabilecek misin?
Hmm. İlk sıra sizde, sonra bende. Çünkü ben buldum. Evet, şimdi sıra bende. Lidya ve Hilal diyorum ben. Evet.
Manifest'in ikinci şarkısı şıklardan hangisi?
Hem, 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 hem. Bence arıyor. İlk önce siz söyleyin. Bence arıyor. Yani tam unuttum da. Evet, doğruymuş.
Big Five'a seçilen beşinci grup üyesi kimdi?
Vah. <laughs> Mina Solak diyeyim hadi. Ya da ne?
Grupta hangi üye anne olarak görülür?
Lidya diyecektim de diğerine değilmiş. İlk siz. Ben diyorum Mina. Zaten biliyoruz. Hep Mina'dır.
Hangi dans koreografisi daha enerjik sizce?
Bence Snap. Zamansızlık pek ene şey değil. Yani hareketli değil ama Snap bence yani hareketli. Evet. Bu arada bir şu bu diye yazın siz. Ben de teker teker bakıp size kalpleyeceğim yorumlarınızı.
YouTube'da ismi Pinka olup Kore dansları yapan üye kimdi?
Hı. Pinku mu? <laughs> Bence Hilal. Şimdi sıra sizde. <clears throat> Evet, Hilal. Ben Hilal'i Kui diye hatırlıyorum ama herhalde yazılışı öyle.
Bu fotoğraf sence hangi üyenin küçüklüğü?
İlk siz, sonra ben. Evet, şimdi sıra bende. Bence Esin. Yani Esin zaten çok belli. Saçları, yüzü falan.
Doğru cevap Esin Bahat olacaktı.
Evet.
on dokuz Mayıs iki bin bir tarihli doğum günü hangi üyeye ait?
Bence Hilal. Çünkü on dokuz yaşında oluyor. Okla gösteriyor. Hilal, Mina en büyükleri. Yani en büyüğü yirmi dört yirmi beş yaşında falandır. Evet, Hilal.
Manifest grubunda en çok hangi üye fotoğraf çekiliyor?
Hmm. Bence Zeynep. Lidya mı?
Bu dudak Manifest grubundan hangi üyeye ait?
İlk önce siz. Sıra bende. Bence Süheyda, yani bu dudaklar kimin olabilir başka? Evet, bakalım neymiş? Ne?
Bu fotoğraf hangi üyenin küçüklüğü sence?
İlk önce siz. Ben buldum çünkü. Evet, şimdi sıra bende. Bu Zoktay. Çok belli. Evet, bakalım. Doğru cevap Zoktay zaten gözlerinden, saç renginden
Doğru cevap Zeynep Oktay olacaktı. Sizce küçüklüğüne benziyor mu?
çok benziyor. Gözleri, saçları aynı.
Big Five birinci elemede hangi üyenin vokali daha iyiydi?
O mu yoksa ben miyim? Bilmek isterim, yolumu çizeyim. Right away. At first sight I felt the energy of sunrise.
Ya bence Lidya, yani Lidya'nın sesi çok güzel ama bunda bir tık Hilal gibi. İkisi de çok güzel bence.
Birinci elemede hangi üyenin vokali daha iyiydi? Esin'in mi yoksa Zeynep'in mi?
Başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Zombie, eh, eh, oh, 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 oh.
Esin'in sesi pek uymamış. Zoktay'ın da biraz değişik ama bence Zoktay daha iyi.
Big Five Espresso performanslarda Zeynep'i mi tercih edersin yoksa Mina'yı mı?
Bakalım. He. Mina daha iyi gibi duruyor. Ama Zoktay da iyi.
Hangi ikili oda arkadaşı?
Lidya ve Hilal. Çünkü Süheyda ile Zeynep normalde. Evet, Süheyda ile Zeynep.
Manifest grubundan hangi üye Edis'in yan dansçısı olarak birlikte çalıştılar?
Hmm. Zeynep. Bence THEZOKTAY yani. Ne? Aa, Mina. Siz ne demiştiniz?
Bu fotoğraflar hangi üyeyi andırıyor?
Çok basit. İlk önce siz. beş saniyeniz var. Sıra bence, bende. Bence Esin yani. Çok belli. Evet Esin.
Bu fotoğraflar hangi üyeyi andırıyor?
beş saniyeniz var. Bence Lidya çünkü çok belli. Onun da rengi bu. Yani Lidya başka ne olabilirdi ki?
Bu fotoğraflara baktığında hangi üye aklına geliyor?
İlk önce siz. iki, bir, sıfır. Hilal yani çok belli. Çünkü renkleri öyle.
Hangi üyeyle oda arkadaşlığı yapmak isterdin?
Bakayım bir. Ben THEZOKTAY isterdim. Çünkü ben THEZOKTAY fanıyım. Siz ne isterdiniz?
Bu fotoğraflara iyi bak, hangi üye için seçilmiş sence?
Ben buldum. beş saniyeniz var. Süreniz bitti ve Zeynep. Çünkü mavi. Evet.
Aynı soru bu fotoğraflar için de geçerli. Hadi bakalım. Süren başladı.
İlk önce siz. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sıra bende Süheyda. Ne, bu da çok belli. Sanırım bütün üyeleri böyle yapacak.
Sence bu görüntüler hangi üyeyle özdeşiyor?
İlk önce siz yine beş saniyeniz var. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu Mina. Çok belli bu da. Evet Mina.
Üyelerden hangisi biasınız? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Benim biasım Zeynep. THEZOKTAY. Lidya almayı da düşünüyordum ama yani THEZOKTAY benim için.
İzlediğiniz için teşekkürler. Soruların cevaplarını yorumlara yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Rica ederiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve işte bildirimleri açmayı, her şeyi yapabilirsiniz. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.